Selamlar. Atanamayan 1 milyon öğretmen var. Sorumlusu anne babalar. Nedenini açıklıyorum. Bu videomu defalarca izlemenizi öneriyorum. Şimdi dün telefonum çaldı. Acı acı <laughs> derler ya. Açtım. Ben Mustafa dedi. Tornacı Mustafa. Sizin genel müdürlük yaptığınız şirkette beni işe almıştınız. Dedim, memnun oldum. TikTok'tan beni izliyormuş. İyi misin dedim. Abi dedi, siz ayrıldıktan sonra ben de ayrıldım. Kendi işimi kurdum. İşlerim gayet iyi. Şimdi İtalyanlar benimle ortak olmak istiyor. Sizin görüşünüzü almak istiyorum. Anlattım. Evet dostlar. Demek ki tornacı olarak işe giren bir arkadaş birkaç yıl orada çalıştıktan sonra kendi işini kurabiliyor. Fakat 1 milyon öğretmen var, atanmayı bekliyor. Bunların sorumlusu anne babaları. Çünkü Türkiye'nin öğretmen ihtiyacı yok. Bugün de yok. Yarın da yok. 5 yıl sonra da olmayacak. 10 yıl sonra da olmayacak. Türkiye'de o kadar fazla öğretmen var. Bir de yapay zeka devrimi geliyor. Gelecekte bambaşka meslekler olacak. Yapay zeka öğretim, eğitim ve öğretim işini de yeni devrimler, yeni çığlar, yeni devrimler, yeni işler, yeni sahalar açacak. Evet arkadaşlar. Peki meslek lisesi veya sanat okulu, ben sanat okulu diyorum. Sanat okulu dediğimizde ne anlaşılıyor? Sanat okulu, üşenmedim, baktım, araştırdım. 225 sanat dalı var arkadaşlar. Yani bir sanat okulunda 225 ayrı bölüm var. Bunların herhangi birinden mezun olduğunuzda devlet size ilgili yüksek okula öğrencinin sınavsız girmesini sağlıyor. Bunu beğenmediniz mi? Size iş yeri açma ve ustalık belgesi veriyor. Bunu da mı beğenmedi? O zaman kaynakçı veya mesela örneğin kaynakçı veya kule vinci operatörü olarak öğretmenin 5-6 misli maaşta, mühendisin 2-3 misli maaşta iş buluyor arkadaşlar. İşi hazır. Bu 225 tane mesleğin her biri buna benzer avantajları var. Gene mi beğenmedi? O zaman yurt dışına gidip dünyanın herhangi bir ülkesinde ister çalışabilir, ister iş yeri açabilir. Yani kendi işinin patronu olabilir.
Peki arkadaşlar, şöyle dediğinizi duyar gibiyim. Biz çocuğumuz bunu istemedi. Biz dedi, çocuğum bunu istemedi, ben ne yapayım? Arkadaşlar, çocuğun eğitimi doğduğu anda başlar. Bu 225 sanattan, meslekten birini çocuğuna sevdiremezseniz kusura bakmayın, siz anne babalık görevlerinizi yapmadınız demektir. Şu an Türkiye'de sadece 3 öğrencinin birisi sanat okulunda okuyor. İkisi normal liselerde okuyor. Ve milyonlarca işsiz genç ordusu artarak, katlanarak devam ediyor. Arkadaşlar, ihtiyaç olmayan öğretmenliğe siyasetçinin öğretmen ihtiyacı yoksa siyasetçinin atama yapmasını beklemek akıl dışılıktır. Bununla kafanızı yormayın. Çocuğunuzu meslek sahibi yapın ve çocuğunuzun ileride patron olmasının önünü açın. Asgari ücrete, açlık sınırının altında çocuğunuzun çalışmasına gönlünüz razı olmasın. Çocuğunuza patron olmaya gidecek yolu açın. Çocuğunuzu bir sanat okuluna kaydını yaptırın ve ilgili sanat okulunun hangi bölümünü seçeceğine çocuğunuzla birlikte karar verin. Çocuğunuzun seveceği bir dal mutlaka olsun. Bu sizin çocuğunuza bırakacağınız ev, araba, arsa, yat kattan 10 kat daha önemlidir. Çünkü çocuğunuz o mirası yiyip bitirebilir ama koluna bir altın bilezik takarsanız ömür boyu tüm servetini kaybetse bile dünyanın hangi yerinde olursa olsun size hayır dua edecektir. Çocuğunuza mutlaka bir altın bilezik bırakın. Özellikle kız çocuklarına bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videoyu sevdiyseniz sevdiklerinizle paylaşın. Katılımcılara da teşekkür ediyorum. Sizler çocuklarınız için nasıl bir gelecek düşünüyorsanız bunu yorumlarınıza iletirseniz ve hangi konuları işlememi istiyorsanız bunu yorumlarınızda gene açıklarsanız o konularda devam edelim dostlar. Güzellikler diliyorum. Görüşmek